Değerli dostlar, herkese iyi günler. Fiat Ticari ÖTV muafiyetli fiyat listesi ile sizlerle birlikteyiz. 1.6 Multijet 120 beygir gücünde olan Fiat Doblo Easy paketin fiyatı
395.900 TL, ÖTV muafiyetli fiyatı ise
342.300 TL.
Safeline 411.900 TL,
ÖTV muafiyetli fiyatı ise 356.200 TL.
Premio paket 431.900 TL iken ÖTV muafiyetli fiyatı ise
373.600 TL.
Trekking paket 440.900 TL, ÖTV muafiyetli fiyatı ise
381.400 TL.
Evet arkadaşlar, ticaride en çok tercih edilen araçların başında Fiat Doblo gelmekte. Ancak küçük bir zam almış durumda Fiat Doblo ve birazdan fiyatlarını vereceğim Fiorino aynı şekilde fiyatlardan etkilenmiş durumda. Evet, Fiat Fiorino'ya geçecek olursak
1.4 benzinli 77 beygir başlangıç paketiyle satılan Fiorino
satış fiyatı 297.900
TL, ÖTV muafiyetli fiyatı ise
257.100 TL.
Safeline paket ise
305.900 TL. ÖTV muafiyetli fiyatı ise 264.000 TL ve Premio paket ise 322.900 TL. ÖTV muafiyetli fiyatı
278.800 TL. Arkadaşlar, 1.4 benzin ve 1.3 multijet motor seçeneği ve LPG Eco paket seçenekleriyle Fiorino bilindiği üzere bu şekilde satışa sunulmakta. LPG'li Eco paket seçeneğine gelecek olursak
309.900 TL
başlangıç fiyatıyla satılırken ÖTV muafiyetli fiyatı ise 267.500 TL. Safeline paket ise
317.900 TL,
ÖTV muafiyetli fiyatı 274.500 ve Premio paket ise
334.900 TL
ve ÖTV muafiyetli fiyatı 289.300 TL arkadaşlar. Son olarak 1.3 Multijet motor seçeneğiyle satışa sunulan, başlangıç paketiyle satılan Fiat Fiorino fiyatı
347.900 TL, ÖTV muafiyetli fiyatı ise 300.600 TL. Safeline paket 355.900, ÖTV muafiyetli fiyatı ise 307.500 TL. En full paket olan Premio paket ise 372.900 TL ve ÖTV muafiyetli fiyatı ise 322.300 TL. Evet arkadaşlar, Fiat Ticari'de genel olarak fiyat listesine baktığımızda 5000 TL gibi bir zam olduğunu görüyoruz. Yine de rakiplerine baktığımızda fiyat olarak en uygun Fiat markasını görüyoruz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkesin gönlündeki otomobilin olması dileğiyle sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.